Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın kullarına farz kıldığı namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, okumak, ilim yapmak ve benzeri ibadetlerin hepsi, insanlara emredilen, amel olarak emredilenlerin hepsi ve imandan sonra salih amel olarak emredilen davranışların hepsi kadın erkek her Müslümana, hatta her insana ortak olarak emredilmiştir. Kadınları ilgilendiren eğer konular varsa o konular ayrıca açıklanmıştır. Şimdi kadınların adetli hallerinde ve lohusalık dönemlerinde Kur'an okumaları, namaz kılmaları, cami ve mescitlere gitmeleri üzerindeki tartışmalara bu videomuzda bir açıklık getirmek istiyoruz. Namaz bütün İslam ümmetine belirlenmiş vakitlerde farz kılınmıştır. Kadınlar her ay gördükleri adet günlerinde ve doğum yaptıktan sonraki lohusalık dönemlerinde namaz kılıp kılamayacakları tarih boyunca birçok ilim adamı tarafından tartışma konusu yapılmış ve görüşleri bizlere kadar aktarılmıştır. Sevgili seyirciler, bu görüşlerin hepsinin yanında acaba Rabbimiz bütün kadınları ilgilendiren böyle önemli bir tartışma konusunda ne diyor diye baktığımızda ise Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayette buyuruyor ki, sana kadınların adet ve lohusalık kanamalarını soruyorlar. De ki, o bir sıkıntıdır, ezadır. Ay hali sırasında kadınları rahat bırakın. Onlarla cinsel ilişkiye girmeyin. Temizlendikten sonra Allah'ın size emrettiği gibi yaklaşın. Hiç kuşkusuz Allah samimi tövbe edenleri sever. Allah samimi olarak temizlenenleri de sever buyurmaktadır. Buradan anlaşılması gereken sevgili seyirciler, kadınların adet günlerindeki tek yasak cinsel ilişki yasağıdır. Peki bunu şimdiye kadar kimse anlamamış mı ki kadına namazı, orucu, Kur'an okumayı, mescitlere, camilere girmeyi yasaklamışlardır? Evet, yasaklamışlar. Kadınları rivayetlere göre pisliktir diye değerlendirmişler, kirlidir diye değerlendirmişler ve Kur'an'a er süremez, namaz kılamaz, oruç tutamaz diye değerlendirmişler. Sevgili seyirciler, kadınların lohusa dönemlerinde ve adet günlerinde pis ve kirli olduğunu acaba nereden tespit etmişler? Ve bize kadar bu yasaklar nasıl gelmiş? İşte size delili. Tevrat, Levililer on dokuz ve otuzuncu, otuz üçüncü ayetlerde şöyle rivayet edilir. Adet gördüğü için kadın Kan kaybeden kadın ve sevgili seyirciler, adet gören kadın kirli ve pistir ve ona dokunan da akşama kadar pistir olarak rivayet edilmektedir. Ve devam ediyor. Kadının adet gördüğü günlerde üzerine yattığı yatak ve oturduğu her şey kirli sayılacak. Kim kadının yatağına dokunursa o da kirli sayılacak. Giysilerini yıkayacak, kendisi akşama kadar da kirli sayılacak. Kadının oturduğu yerin hükmü de aynen bu şekilde olarak kabul edilmiştir. Adet gören kadının kirliliği onunla aynı yatağa yatan erkeğe de bulaşır. O da yedi gün kirli sayılacaktır. Tevrat'a göre adet günlerinde kirli ve pis olduğu tespit ettikten sonra ne oluyor da anlamıyor, Kur'an okuyamıyor, eline alamıyor. Çünkü bu kirli ve pis olan kadın Vakıa suresi yetmiş dokuzuncu ayetin muhatabı kabul ediliyor sevgili seyirciler, bu rivayetçi anlayış tarafından. Bu ayetin kadınlarla nasıl bir ilişkisi var? Bu ayet bütünlüğü içerisinde yetmiş dokuzuncu ayeti eğer ele alacak olursa sevgili seyirciler, üzerinde duracak olursak Vakıa suresi yetmiş beş ve seksen arası ayetlerde yetmiş dokuzuncu ayette ancak ve ancak bu Kur'an'a ve bu vahye ancak tertemiz olanlar dokunabilirler ibaresi geçmektedir. Peki bunu bütün olarak şöyle bir sizlerle birlikte bakacak olursak, ötesi yok. Kur'an'ın parçalar halinde indirilişine yemin ediyorum buyurmaktadır Rabbimiz. yetmiş altıncı ayette elbet bu yemin eğer farkındaysanız çok büyük bir yemindir buyruluyor. yetmiş yedinci ayette şüphesiz muhatabına bu vahiy değer kat- katan bir vahiydir. yetmiş sekizinci ayet korunmuş bir kitap içindedir bu vahiy denmekte ve yetmiş dokuzuncu ayet ancak temiz olanlar dokunabilir denmekte ve sekseninci ayet içe ise bu vahiy Rabbinden indirilmedir buyruluyor. Peki sevgili seyirciler, bu ayet grubunun anlam bütünlüğü içerisinde acaba değerlendirecek olursak, Kur'an'ın Allah'ın koruması altında olduğunu, vahyin yani Kur'an'ın yirmi üç yılda parçalar halinde indirildiğini, indirmenin yani ana kitaptan parçalar halinde indirilirken emin elçilerle ve korunarak hiçbir pis, kirli ve hainlerin Kur'an'a yani vahye el uzatamayacağını anlıyoruz. Şuara suresi iki yüz on bir ve iki yüz on ikinci ayetlerde ise bu kirli olanların ise pis ve hainlerin ise asla dokunamayacak olanların ise şeytanlar olduğunu ve vahyi bozmak için hiçbir şekilde ve yolla başarılı olamayacakları anlatılmaktadır.
Bu ayetler grubunun kadının mushafa yani Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz veya abdestli dokunamayacağı konusuyla alakalı hiçbir ilişki söz konusu değildir. Çünkü eğer bunları şöyle bir ele alacak olursak sevgili seyirciler, birincisi dokunamaz dendiği zaman da Kur'an parçalar halinde hala inmeye devam ediyordu. Ortada Kur'an diye bir kitap yoktu. İkincisi, bu ayet grubunun indiği dönemde abdesti farz kılan Maide suresi altıncı ayet daha inmemişti. Üçüncü olarak ayetler grubunun muhatabı hitap ettiği kitle kafirlerdir. Dördüncüsü ise ayetin konusu insanlar değil, görülmeyen melekler, cinlerdir, yani şeytanlardır. Beşinci ayette temizlik madde, maddi değil manevi bir durumdur. Altıncı ise sevgili seyirciler, dokunmayın denmiyor ve Kur'an-ı Kerim'e dokunmayın denmiyor bu emirde. Dokunamaz deniyor. İstese de istemese de şeytanın ona zarar veremeyeceği ve dokunamayacağı ifade ediliyor. Yedincisi, bu ayette ve ayet grubunda dikkat ettiğimizde bu ayet grubunun Mekki olduğunu ve sevgili seyirciler bunun herhangi bir hüküm ifade etmediğini, sadece ve sadece yapın yapmayın ayetlerinden değil, dokunamayacağını, ulaşamayacağını, zarar veremeyeceğini ifade eden bir durumdur. Kur'an-ı Kerim meknun bir kitaptır. Yani Allah tarafından korunan bir kitaptır. Elle tutulup gözle görülen bir durumda değildir. Yani biz o kitabın mahiyetini Allah katında olduğundan dolayı anlayamayız ve bilemeyiz. Netice olarak sevgili seyirciler, bir kadının veya lohusa bir kadının kirli veya pis olduğu asla bu ayet grubunda kastedilen temiz olmayan eller olamayacağı gayet açıktır. Kadının mescit veya camilere girememesi, Kur'an'a el sürememesi veya dokunamaması bu ayet grubundan asla söz konusu edilemez. Kur'an okumak için Allah anlayarak, üzerinde durarak, düşünerek, daha da ayrıntılı düşünerek okumamızı emreder. Kur'an okunması söz konusu olan hiçbir yerde abdestten de söz edilmemektedir. Abdestli okumak isteyen okur. Kadın veya erkek Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz okuyabilir. Özgür iradesi bilir herkesin. Önemli olan Kur'an'ın hayata hayat olması, can olmasıdır.
Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, az bir başa dönecek olursak, sana adetli ve lohusa kadınların kanlarından soruyorlar diye başlayan Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayetin açıklama getirilme sebebi, yani nüzul sebebi, peygamberin arkadaşları Yahudilerin kadınlara olan bu tavırlarını, inanışlarını biliyor ve görüyorlardı. Ve peygambere sordular. Sonra Allah Resulü bu ayetin tefsiri açıklaması bağ- bağlamında yasağın sadece cinsel ilişki olduğunu, cinsel ilişki dışında her ibadeti yapabileceklerini söylediğini Ebu Müslim ve Ebu Davud bizlere rivayet etmektedir. Namazın olmazsa olması, yani ilk şartı abdesttir sevgili seyirciler. Abdest, abdest namaz için alınır. Peki abdestin şartları içerisinde iki yüz Bakara iki yüz yirmi ikinci ayette kadının kanaması ve kadının sıkıntılı günlerindeki ister kan isterse sarı su olsun, acaba gerçekten abdesti bozan hususlar içerisinde söz konusu olan bir durum mudur? Yani abdesti bozan bir husus mudur? Bu duruma baktığımızda Nisa suresi yüz birinci ve yüz üçüncü ayetler, Allah yolunda savaş için sefere çıktığınızda eğer düşman korkusu söz konusu ise namazların kısaltılacağını, ayrıca eğer normal zamanda iseniz ama herhangi bir korkunuz varsa işte bu korkunuzdan dolayı bineklerin üzerinde namazın eda edilmesi gerektiği anlatılmaktadır. Eğer bu Allah yolunda sefere çıkılan ordunun içerisinde kadın askerlerin de var olduğunu düşünürsek bu açıklamalara istisna getirilmesi gerekirdi düşüncemiz elbette doğru bir düşüncedir. Kendimizi, kendimize şu soruyu soralım sevgili seyirciler. Namaz savaş esnasında bile kılınması eğer emrediliyor ve kıldırılıyorsa ve kılınıyorsa, acaba mazeretin olmadığı namazı kadınlara yasaklayabilmek nasıl mümkün olmuştur? Maalesef yine rivayetlerle ve kadının Yahudileşme temayülü düşüncelerinin pis ve kirli sayılması neticesinde söz konusu olmuştur. Peki temizlenmeden, abdest almadan o kirlilikten ve maalesef temiz olamayacağı düşünüldüğünden dolayı kanlarının duruncaya kadar kirli sayılacağı ve bu ibadetlerin hiçbirinin olamayacağı maalesef rivayetlerine dayanmaktadır.
Abdesti bozan sebeplere baktığımızda sadece ayak yolundan gelirseniz, yani tuvalet ihtiyacınızı gidermişseniz eğer, yani dışkı, idrar ve yellenme yapmışsanız yahut cinsel ilişkiye de bulunmuşsanız, eğer su bulamazsanız temiz toprağa yönelin, onunla yüzünüzü ve ellerinizi meshedin. Allah size güçlük çıkarmak istemez. Sizin temiz olmanızı Allah istiyor ve size olan ikramını, nimetini tamamlamaktadır buyruluyor. Peki, peki görevlerinizi doğrusu bu şekilde yerine getirirseniz ve sevgili seyirciler, bu durum şöyle değerlenip toparlanacak olursa, olursa Rabbimiz abdestin şartları içerisinde, yani abdesti bozan hususlar içerisinde bu konuyu kesinlikle ifade etmiyor. Ve seferi olduğu zaman bile namazın mazereti söz konusu olmuyor. Ve arkasından sevgili seyirciler, sadece kadınlara özel bu durumun onlar için bir eza olduğu, yani sıkıntılı bir durum olduğu ifade ediliyor. Ve maalesef eğer abdest için engel olmayacağı bu durumu da düşünecek olursak, o zaman karşımıza asla ve asla kadının ay halinin ve kan gelmesinin, lohusalık döneminin abdestle yakından uzaktan alakası olmadığını tespit etmiş oluruz. Ve bu noktada Buhari'nin Ayşe validemizden bize ulaştırılan bir hususunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayşe validemiz buyuruyor ki, Allah Resulü itikaftayken yanında bulunan eşlerinden bazılarında aybaşı hali veya lohusalık hali, yani kan ve sarı sıvı geldiği zamanlar olurdu. Başkasına zarar vermeyecek şekilde bir çare bulurlar ve namazlarına, namazlarını kılarlar, diğer ibadetlerine devam ederlerdi şeklinde ifade etmektedir. Bu durumu mezheplerin görüşlerine bir arz edecek olursak, diğer üç mezhep imamı kanın abdesti bozmayacağı üzerinde ittifak halindedir. Sadece Hanefi mezhebi zayıf bir rivayeti delil olarak kabul etmiş, fakat açık ayetlerin olduğu bir yerde zayıf rivayet delil olamaz, hangi rivayet olursa olsun delil olamaz görüşünü yine Hanefi mezhebi fakihlerinden Zeylai bize ifade etmektedir.
Netice olarak sevgili seyirciler, adetli ve lohusa kadın için namaza, cami ve mescitlere gitmeye engel yoktur. Hasta veya yolcu olursa sadece teyemmüm için bir kolaylıktır bu durum. Allah'ın ümmeti Muhammed'e bir ikramıdır. Namazın hiçbir şekilde aklımız başımızda ise ve reşitsek maalesef mazereti yoktur. Kadın eğer özgür seçimiyle içinde bulunduğu sıkıntılı durumu değerlendirir, Kur'an okumak istemezse okumaz. Eğer kendisini hasta olarak düşünürse orucunu günü gününe tutmak üzere açabilir. Bu konuyu kadının adetli ve lohusa halinde orucu videomuzda genişçe ele alacağımızı söyleyip ve kadınlarımıza, genç kızlarımıza, reşit olan kızlarımıza Kur'an-ı Kerim'i veya olmayanlar da okumalarında herhangi bir mahsur yok. Rahatlıkla abdestli veya abdestsiz onların özgür iradelerine bırakılarak Kur'an okuyabileceklerini ve normal kendi tedbirlerini alıp başkalarına sıkıntı vermeyecek şekilde tedbirlerini aldıktan sonra namazlarını kılabileceklerini, oruçlarını tutabileceklerini, dualarını ve ibadetlerini yapabileceklerini, hac yapabileceklerini ve aybaşı ve lohusalık halinin ibadetlere herhangi bir engeli olmadığını netice olarak ifade etmiş olalım. Dilerim ve temenni ederim Allah'ın kendisine has olarak kıldığı dinini Hristiyanlıktan ve Yahudilikten İsrailiyat olarak dediğimiz rivayetlerle bozmamayı ve kendisinin emrettiği şekilde emirleri anlamayı bizlere ve sizlere nasip eder. Ve kadınlar üzerinde özellikle oynanan oyunlara ve kadınların hayatı içtimaiyeden, çalışmadan, ilim öğrenmeden, okumaktan ve değişik şekillerde mesleklerde çalışmaktan alıkoyan insanların ve aynı zamanda onları dört duvar arasına hapseden insanların değişik rivayetlerle maalesef kadını ibadetlerinden de uzaklaştırması doğrusu kabul edilebilir bir husus değildir. Dilerim ve temenni ederim dinimizi dosdoğru bilip ve dosdoğru yaşamayı bizlere Rabbimiz nasip eder. Dilerim ve temenni ederim kadınlarımız da bu konuyu kendi aralarında genişçe müzakerelerini, görüşmelerini yaparak Yahudileşmiş bir kısım düşüncelerle kendi haklarının gasp edilmesini ve Allah'a karşı kulluk görevlerinin yapılması önündeki engelleri kendileri aşarlar. Dilerim ve temenni ederim Allah'ın razı olacağı hepimiz kullar haline gelir ve sonra da Amel defterlerini sağından alan, yüzleri apaydınlık olarak sevinç içerisinde hesaplarını kolayca veren ve sonunda da Rabbimizin cennetine ve cemalullahına koyduğu ve nasip ettiği kullarından oluruz. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmaz. Dilerim ve temenni ederim her şey gönlünüzce olur. Allah'a ısmarladık.